Neler düşünebilir, neler düşleyebilir insan yağmurlu bir sabah çok erken işe giderken? Her sabah sahibinden az kullanılmış değil, 0 kilometre yaşam konmaz mı cebimize? Üşenip ertelediklerimizle tükenip çöpe gideceği yerde düşlediklerimizle, göze aldıklarımızla güzelleşmez mi bu tek kullanımlık hediye? Yaşam iki kısımdan oluşur. Brüt yaşam, net yaşam. Brüt yaşam, doğumdan ölüme kadar geçirdiğimiz süredir. Net yaşamsa kendimizle ve sevdiklerimizle yaşayabildiğimiz, içimizdeki sesi dinlediğimiz, kendi kanatlarımızla yükselip çok uzaklara uçabildiğimiz süredir.